Olayı ben bu bakkalı çalıştırıyorum. İçerideydim. Bir tane, iki tane öğrenci içeri girdiler. 10, 18, 19 yaşında. Alışveriş yaptılar. Ben de o zaman dikkatle şeye bakmadım. İçerideki sisteme bakmadım. Bir hanım bana dedi ki topu aldılar. Onlar beni konuşturuyorlar. O biri de kapkacılık aldı kaçtı. Peşine bana yardımcı olmadı. Yok biz tanımıyoruz. Sonra şeye baktım ki onlar şebekedir. Onlar aynı arkadaşlar. Şimdi benim bir top 20-25 liradır. Önemli değildir. İnsan gibi abi. Biz top oynayacağız. Paramız yok. Söz veriyordum yani. Ben verirdim. Abi biz top ama gelip de bugün topu çalacak. Yarın elindeki cep telefonu çalacaklar. Paranı çalacaklar. Her şeyi alıp götürüyor. Bu yakışır mı insana? Bu kadar yani biz bu şeye kadar düştün mü? Demek istediğim budur. Başka ne yapacağım? Toplar dışarıda asılı geliyor, 3-4 kişi ileride bekliyorlar. Onlar da gelip burada topuyla uğraşıyor. Hanım görüp görmez afileyle yırtmış. Korkusunda top var, topları içeriye asamıyorum. Şunlar ucuzdur. Asıyorum. O büyük toplar asıyorum. Alıp kaçırıyorlar. Toplar burada asılıydı. Bu doluydu. İşte böyle gelmiş. Bunu yırtmış, kucağına almış. Biz gördük, biz alıcıyız. Görmedik, biz nasıl hırkızız. Ondan sonra hanım diyor sen ne yapıyorsun? Top burada aldı, kaçtı.